Espri desen var ama komik değilsin.
Gül o zaman.
Ben söylüyorum lobiye kız almayın diye.
Tücü.
Bir şey soracağım, dürbün var mı dürbün?
<clears throat>
Var ama sana yok kanka.
Ay ay anca botlar oyna aslanım ya.
Gel gel.
Bili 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 bili.
Atlat.
Abi Allah belanı versin.
<laughs> Oo, sen bana değilsin.
<laughs> Abi yaksana şu kızı ya arkamda. Ya beni sal oğlum.
Hı.
Oğlum o bombayı vallahi bak yapacağım yerlerine.
Abi benim de bombam yok ya. Cansu'yu bom Allah aşkına Cansu'yu öldürsenize.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tekrardan kız sesi videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Hemen anlatıyorum. Bu sefer kızların e, bayraklarına gireceğiz. Kızları kız sesiyle trolleyeceğiz arkadaşlar. Kışkırtma yapacağız, bomba atacağız falan vesaire. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Sizin de seveceğinizi ve eğleneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Kızlara kız sesi troll videolarının devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu videoya gerçekten üç yüz beğeni gelirse, üç yüz beğeni gelirse İkincisini çekeceğim. Gerçekten arkadaşlar kızlara troll yapmak çok zor oluyor. Yani daha önce denedim. Biliyorum yani nasıl olduğunu falan. Yorumlara da bekliyorum arkadaşlar. Serinin devamı gelsin mi gelmesin mi, gerçekten yorumunuz çok önemli. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hiç beklemeden şimdi videoya geçelim.
Five minutes later.
Kız dur.
Çocuk hiç böyle atılmamış.
Aa karı geldi.
Şule, Ebru Sıla.
Aha.
Cansu.
Cansu.
Efendim.
Bakayım tipine. Hoş geldin. Oynayacak mı?
Evet oynayacağım. Siz de oynayacak mısınız?
Evet.
Evet. Okey başlat şöyle.
Tamam hadi.
Kıyafetini atar mısın?
Bana atla.
Efendim?
Kıyafetini atar mısın?
Kıyafetini salsana.
Yok ya, sizin kıyafetleriniz çok güzel.
Ha, biliyoruz ama olsun.
Ne kadar komik.
Sıla şuraya atlat bizi.
Nereye atlayacağız?
Şuraya atlat.
<clears throat> Orası neresi?
Ay sen atla.
Ebesinin gözü.
Neden ben atlıyorum?
Çünkü ben atlayamam.
Çünkü sen botsun.
Aynen kanka aynen.
Karı sürmek. Hayat güzel. <laughs> Karı trip atma.
Espri desen var
Karıyı öldü.
Gül o zaman.
ama komik değilsin.
Ben söylüyorum lobiye kız almayın diye.
Tücü. Abi ya niye karıyla oynuyoruz ki biz?
Böyle oluyor.
Çünkü güzeldi.
Evet doğru.
Aga be.
<laughs> Abi güzel olması bir şey mi değiştirir?
Sen sana alacak ya şöyle.
Bu daha kötü.
Evet, ben çünkü hepinizden çok güzelim.
<laughs> Doğru. Ah pick me.
Aynen.
Pick me.
Siz bayağı komiksiniz ya bu arada.
Aynen kanka ilk esprim.
Beğendim.
Beğendin mi? Tamam.
O ses neydi ya, kulaklarım ağrıdı.
Bulamadık kanka. Tamir edeyim mi?
Benim de senin sesinden ağrıyor kanka.
Tamir edeyim mi hır?
Ne sıkıyorsun ya? Neyse. <clears throat> Oğlum bana sıkıyor.
Silah buldunuz mu?
Kızı taciz eder misiniz?
Bir şey söyleyeceğim. Siz oynamayı biliyor musunuz?
Bekle kızı yakmaya geliyorum.
Yok kanka bilmiyoruz, öğretsene.
Ben de tam onu söyleyecektim.
Öğret kanka. Sıcı.
Cam kapalıymış, Allah kahretsin yakamadım.
I got supplies.
Sıcı.
Ya.
Sıcı sıcı.
Ben Cansu'yu yakmaya çalıştım da olmadı.
Niye?
Cansu.
Yara. Bana bomba attı.
Şule'yi patlatacağım.
Kim, Cansu mu?
Patlat. Gel.
Oğlum manyak manyak yapınmayın ya. Şimdi kavga mı çıkartacaksın?
Oğlum karı bana şey yapıyor be. Ben mi manyak manyak yapınıyorum? Koru beni.
Yapma.
Bak kız tıslarım sana.
<laughs> Ya şöyle.
Oğlum kaç kaç.
Oğlum beni bombalıyor direkt.
Aa,
Şey yapın.
Ya kendimi yakıyorum. Flashmış.
<laughs>
Bana dürbün versene.
bir şey söyleyeceğim. Siz kaç yaşındasınız?
on sekizlik çıkarız kınk. Lan.
Ay, çocuklarım benim. Siz daha çok küçüksünüz.
<laughs> Sen kaç yaşındasın bacım?
yirmi iki.
Abla diyecekti.
Tamam. Ablamızmış.
I got supplies.
Aynen abla.
Bir şey soracağım.
<clears throat>
Dürbün var mı dürbün? üç x falan.
Yok. Sende varsa sen ver.
Var ama sana yok kanks.
Za.
Emin eminim çok komik salak.
Gel gel vereceğim sana dürbün gel. Gel bili bili.
Salak bir de tutturabilse.
Sıcı. Oğlum beni bombalıyor. Hır. Yardım edin.
Bombam yok ki.
Oğlum help me.
Ay canım gitti gerizekalı.
Birini bombaladım ama kimi hiç fikrim yok. Allah kahretsin.
Yaprağım <laughs> Allah belanı versin.
Cansu. Dur namaz kılalım.
Beni kaldır yaprağım.
Ya kurtarın
Oğlum Cansu'yu
Cansu ne
Dur Cansu'ya
ya.
haber?
namaz kılacağım.
Ne haber?
Yalvar, yalvar kurtaracağım.
Yalvar.
Yalvar. Bak
Yo.
Yalvar bakayım.
namaz kılıyorum. Abi durun kutsayalım.
Kutsayalım aga bekle ama bir can basayım bir.
Tamam ben kaldırıyorum, siz kutsayın.
Abi bir dur kaldırma be kutsayalım.
Kaldırma ya. Daha var canım.
Na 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 hey ya na hey ya na na na.
Sıla beni kaldırırsan başınıza bela olurum. Kaldırdın.
Artık çok geç.
Olsana kınık.
Olan
Olsana başıma bela.
Abi bombam da yok ya.
Niye kaldırdın amık?
Şimdi siz bekleyin.
Allah belanı versin oğlum.
Cansu gel lan buraya. Gel lan buraya.
Sıcı. Sıcı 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 gel buraya. Allah belanı versin.
güzel kıyafetlerle kaçıyorum.
Ya sen neden ölmüyorsun ya?
Abi öldürseydin de kıyafetlerini alsaydım.
Ben kutsanmışım abisi.
Siz benim kıyafetimi mi istiyorsunuz?
Ben kut... Evet kısal.
Al. Anca başını alırsın.
<clears throat>
Ne var şimdi? <laughs>
<laughs>
Abi çok iyiydi.
Kim bastı buna ya? Şaka
Çok iyiydi.
Cansu.
Eğil bakayım.
Eteğin var. Eğil bakayım.
<laughs>
Bakayım.
Üf be.
Üf be.
Emanete bak.
Hepsi senin mi ya?
Terbiyesizlik yapma ya. Ayıptır ya.
Kız gel kaçma.
Ya gidin be, rahat bırakın beni.
Error verdi şu an. <laughs> Cansu error.
Erol bizi kesiyorlar.
Adam var.
Evet buradayım.
Bok be öldün mü?
Bakın ben çok iyi oynuyorum.
Ya bombayı Cansu aldı, Allah kahretsin.
Ay ay anca botlar oyna aslanım ya.
<laughs> Komiksin. Göreceğiz şimdi birazdan.
Oğlum gel öpeyim bir kere.
Şurada drop var.
Marked a location.
Hmm.
Oğlum o bombayı vallahi bak sokacağım bir yerlerine.
Cansu mu atıyor?
Oğlum evet aga. Alın şu kızı başımdan.
Atıyor da bir şey tutturabildiği yok.
Evet aga tutturamıyor.
Bakın şurada drop var, gördünüz.
Abi yaksana şu kızı ya arkamda. Ya beni sal oğlum. Ne yapıyor? O beni zıplatıyor bu kız.
Yanıyorsun vallahi.
Salak Şule'yi yak.
Biri bana s- ne oldu?
Oh, öyle korkuturum seni.
<laughs>
Ananı s- harbi korktum lan.
Abi. <laughs>
Ay ödüm koptu manyak.
Havada drop kalbimde sen Cansu.
Kaç kişi kaldı?
Buna düşmesi lazımdı lan.
Şuradan var ya bir bomba bombalayayım.
Düş.
Bomba.
Abi kıza yürüyorum. Kız beni bombalamaya çalışıyor.
Kaşınıyor çünkü.
Ben senden korkuyorum zaten. Bana yapışıyorsun.
Niye? Korkma gel. <laughs>
Şuraya girsene bir süre şöyle.
Sen girsene. Gir gir.
Eylül.
Gir gir. <laughs> Gerizekalı. Yatamıyorum lan.
İşte adam yok.
Abi benim de bombam yok ya. Cansu'yu bom... Allah aşkına Cansu'yu öldürsenize. Yalan.
Ben seni öldüreceğim, merak etme.
Hadi gel öldür. Hadi. Hadi öldür.
Hop hadi bak. Abi <laughs> salak mısın? Girsene bir Cansu. Gel gel.
Cansu. Abi bomban yok, yok mu? Patlat şunu, benim hiçbir şeyim yok.
Oğlum yok yok.
Çok salaksınız bu arada.
Hiçbirimizde mi yok be?
Üçünüz bir tane kız etmezsiniz.
Aldım.
Adamlar sıktı bu arada.
Tamam.
E git öldür o zaman.
Aha bomba buldum valla.
Şimdi onu yavaşça kendine.
Neredesin Cansu?
<clears throat>
Cansu
Terbiyesiz herif.
Oğlum yakıyor beni.
gel vurma.
Oğlum ölürsen seni kurtarmam.
Bravo Sıla.
Ee patlatma oldu şimdi. Ay düştüm aşağı kız.
Ay adamlar burada.
Marked a location.
Geldim aga geldim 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 geldim.
Nerede?
Çabuk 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 çabuk. İşaretledim.
Yine bomba atıyor.
Kim bana bomba atıyor?
Cansu atıyor şimdi geberdim.
Şu an bana mı?
Hı. Cansu bombada biraz kendini geliştirmen lazım ama.
Allah kahretsin.
Cansu sen hiç uğraşma, ben de kendim yapayım.
Kendim <laughs> yapayım da ya.
<laughs> Gerizekalı. Oğlum nerede adamlar?
Abi ya gittiler. Yani um- yani yanlış görmediysem gitmişler.
Marked a location.
<laughs>
<gasps> Bak nerede gördün mü Ebru'cum?
Aldın mı maskem?
Nereden sıkıyor? Ben hala görmedim bu arada.
Burada.
Marked a location.
Cansu dur.
Aldınız mı?
Hayır tabii ki abi çıkma.
Gel gel. Bot, anca bot sürüyorsun diyen kıza bak şimdi bak.
Tek attı bana.
Kes be.
Ananı.
Abi Allah belanı versin.
Salak salak salak.
Help me. Cansu gel gel. Cansu uzak. Kim beni kurtarabilir?
Lan!
Şule gel gel gel.
Abi ben kendimi kurtarayım önce bir.
Abla ben nasıl
Kurtarayım seni.
Ya abi gel şuraya.
<clears throat>
Şöyle bir de kit at bana.
Emredersin paşam.
Abi adam nerede Allah rızası için ya?
Abi iki adam var gel. Aa geldi.
Ananı ya.
Dur aga can basıp geliyorum.
Böyle.
Ya öyle de çalmazsın ya.
Ben aldım birini.
Arka geldi.
Ay abi bir kes artık.
Su.
Arka geldi.
Harbiden bir kes artık he
Heh, ne oldu?
Ya
sikeceğim. Abi dur adam var.
Gel gel şöyle beni kurtar, help me.
iki tane arkadan da geldi.
Ya arka geldi ya.
Ay
Şimdi şöyle de. Ay beni öldüm.
Bekle aga. Aa!
Öldük ananı.
Cansu yüzünden.
Cansu yüzünden amına koyayım ya.
Evet be.
Abi senin yüzünden defol git takımdan.
Sesim geliyor mu? Bak gelin bir elde atın nasıl oynuyorum görün.
Kalsın kanka. Senin yüzünden eksi yedik.
Oh canıma da değsin.
Kes be sinirlendim.
Abi siz mi belasını s**siniz <laughs> ben mi?
Hı. Abi buyur önden arkandayım. Abi eksi yedim ben bu karı yüzünden.
Gel gel bir el daha girelim gel.
Cansu.
İran yemeğiyle.
Ya hadi bir el daha girelim.
Yalvar.
Hadi lan aç lan.
Yalvar.
Bakın şimdi nasıl oynayacağım.
Yalvar.
Bakın görün.
Peki ver hazırı.
Aynen oynayacağım kanka.
Arkadaşlar var ya şimdi üçünü de patlatacağım.
Abi bırak. Dur bekle.
Üçünü de patlatacağım.
Biraz daha az basalım dur.
<laughs> Arkadaşlar şimdi e, üçünü de patlatmaya çalışacağım.
I need a weapon.
Üstlerine biraz daha fazla gideceğim.
Bak Cansu erkek tavlama peşinde.
Abi karaktersiz ve bak. Miyavla bakayım.
Efendim?
Bir şey diyeceğim Cansu.
Aynaya mı bakıyorsun canım?
Villa da gitti şimdi. Sen nerede sabahlıyorsun? Ha?
Efendim?
Villa da gitti diyorum. Sen şimdi nerede sabahlıyorsun?
Nerede mi sabahlıyorum?
Hı hı. Hani villa gitti.
Sen daha iyi biliyorsun bence.
<laughs> yirmi iki yaşında olduğuna emin misin?
Yaş mix on altı.
Evet eminim.
Max.
Harbiden <laughs> bak sana.
<laughs>
<laughs> Abi bir laf soksan onu da bir düzgün sok Allah belanı.
Cansu diğer yere patlatamadı şimdi bu el.
Abi
Zaten ben size eksi
Silah
bekle bir loot yapsın
yedirmeye girdim.
bulamadım.
o. Abi loot yapsın ondan sonra patlatırız.
Ne dedi duyamadım.
Bakın şimdi nasıl patlatacağım.
Ben de duyamadım.
Patlat bakalım. Aga beni patlatmaya geliyor aga.
Hiçbir şey yapamaz.
Oğlum dur bende de var bekle ben gelirim.
Gel kız.
Ya nasıl ya?
Abi ya.
Neredesiniz?
Abi bir insan bu kadar mı salak olur be? Ne haber pisi pisi?
Cansu tut bakayım nasıl tutuyorsun. Ay kendim patlatacağım.
Bana diyene bak salak.
Silah buldunuz mu?
Gerizekalı al işte. Ay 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 götüm.
<laughs> Tamam.
Bum.
Salaklar.
Aga be patlatamadım. Yerinde durmuyorsun ki.
Aslında
Kediler biraz hareketli. Mart ayını da geçtik ya. Niye böyle bunlar? Oğlum bombam yok. Patlatın şu karıyı.
onu bende var da harcadım.
Silah ver şimdi bana.
Arkadaşlar Cansu'yu bir tane bot yönlendirin, o ölür zaten.
Hı, tamam hadi dur.
Lan dur. Allah kahretsin yanıyor. Tebrik ederim.
Ya nasıl ölmedin ya?
Yine bomba buldum.
Hadi ya.
Yani işte otur Cansu ne diyeyim.
Harbiden üstüne otur bence de.
Gel. Gel beni patlat. Gel.
Bili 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 bili.
Patlat.
Abi Allah belanı versin.
<laughs> Oo, sana da değsin.
Ciddi değilsin sanmıştım.
Abi help me help. Bak şimdi dans yapıyor bak şimdi.
Hadi kurtarabiliyorsan kurtar şimdi.
Ben buna arabacı gitmez miyim abi? Cansu belanı s**tim yapınma.
Ya nasıl ya?
Cansu kurtardım artık çok geç.
Bakın gelin barışalım. Tamam mı?
Tamam hadi yalvar. Hadi gel yalvar barışalım.
Tamam hadi evet. Diz çök. Ne olur.
Hadi yalvar.
He?
Hadi gel yalvar barışalım. Hadi. Ne bakıyorsun?
<laughs> Salak.
Ezban ya.
Hadi falan.
Yok her türlü hayır. Ne oldu lan? <laughs> Hadi yalvar barışalım artık. <clears throat> Oğlum hadi çık sen. Cansu kalsın. Gerizekalı çık.
Ay.
Ya salak.
Oğlum kızı çalma.
Ben alana gidiyorum.
Hangi alana?
Ben de gidiyorum.
Alan var mı?
Seni alan var mı harbiden Cansu?
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Fazla komik yani. <laughs>
Benim çok sevenim var canım.
Araç bulun ya.
<clears throat> Hadi ya.
Been here.
Manitan falan da vardır şimdi senin.
Üç tane flörtüm var.
Aa.
Tam beklediğim performans.
Siz de anca evde oturup P U B G oynayın.
Şu an P U B G'de olmamız peki.
Hı. Ay, yok ya.
Yo, ben arada bir giriyorum. Sizin gibi sabahlara kadar oynamıyorum ki.
Hadi ya.
Biz buradan kocarıyoruz kankası, ne yapalım?
Aynen ne yapak.
Anca buradan ararsınız işte.
Hadi git öl.
Abi bırakın Cansu'yu yardıma gitmeyin de tek başına ölsün gitsin.
Abi tamam. Bay yani bay çarpıldım. Ne haber lan? Haber.
Abi çekil ayol.
Yeminim.
Lan Allah kahretsin seni canım.
Abi bu kızı atalım bir dahaki tur. Ben sıkıldım bundan.
Ben de
<clears throat> Niye niye biz bununla oynamayı kabul ettik ki? Kaç kilin var lan?
Ya Cansu dur canım gitti ya.
<laughs> Salak. Allah.
Neden sıkıyorum?
Abi kız bizimle sözde iyi oynadığını göstermek için oynuyordu.
Alana girin alana.
Ne oldu? Hani kaç kilin var?
Şu an sıfır kilim var çünkü adam göremedik.
Al sana adam buldum.
Anca bot vur salak.
Şimdi
Ya bırak sakin.
E küfür mü etsen etsene hadi. Hadi etsene.
Sakin ol.
Oo salak bot.
ananı sıçayım.
Bot bot bot.
Geldim aga dur.
Bot.
Öldüm abi ya.
Bot bot.
Kanka git kurtar be.
Abi bir kes.
Salak botlara bak.
İşi gücü bırakıp şu Cansu'yu öldürün Allah aşkına.
Geldim aga dur. Tamam aga dur bekle şunları alayım.
Ha bir dakika adam var ya. Gebereceğim şimdi.
Ananı avradın adam bana tek attı.
Şunu bitirmem lazım. Gel oğlum.
Cansu'nun eline kaldık ya.
E kurt. Kurtar hadi kurtar.
Cansu dur bir ya.
La bir sal. Yürü git adamı öldür.
Tutsana beni tut. Bak beni tut öldüreceğim.
Yürü be oğlum. Yalvar.
Hayır hayır Cansu'yu
Yalvar.
Dur dur.
tutma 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 Cansu'yu bırak.
Vur şunu vur şunu geldi vur şunu.
Lan!
Helal lan.
Oğlum ben geziyorum oradan oraya.
Beni tut, beni tut, beni tut lütfen ne olur. Ne olur beni tut. Ne olur.
Yalvar.
Ne olur. Sıla abla lütfen.
Tamam hadi tut, acıdım.
Abla.
Acıdım.
Ay, ağzı. Ay adam geliyor, adam geliyor.
La tut beni tut, beni tut.
Abi adam yanınızdan geçiyor şu an.
Boy, bot o bot.
Bot galiba lan.
Ya bırak onu bırak.
Hmm.
Beni tut, beni tut.
Abi yürüyün hadi alana bırak.
Ya Cansu'yu niye tutuyorsunuz?
Ölsün.
Şimdi tuttuktan sonra başlayacak yine mama konuşmaya.
Ya ne olur. Tut. Tut. Özür dilerim, özür
Tutma ya.
Bırak öl
dilerim, özür dilerim.
Abi patlama zaten ne dursun orada.
gebersin.
Özür dilerim. Salak enayi gerizekalı.
Lan ölüyorum.
Bak ben dedim. Cansu yine ölecek ki şimdi.
Abi niye kaldırdın?
Abi Cansu şurada.
Marked a location.
Cansu'nun eline kaldık lan.
Hayır alan öleceğim.
Oo. Aga be.
Hayır ya.
Of be. Cansu'nun öleceğine üzüleceğimi düşünmezdim.
Aga be.
Ben de. <laughs> Harbiden ben de. Merhaba pisi pisi. Ay çok tatlı. Ama niye değil?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Öyle.
Siz neden bu kadar enayisiniz?
Ne alaka?
Ne alakalı?
Hem de çok salaksınız.
<laughs> Abi boş yapma, niye? Ne alaka?
Bir kız olarak sizi o kadar ezdim.
Cansu hadi söyle atacağız hadi.
Üçünüz de karşısında duramadınız.
<clears throat>
Aynen kanka.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Neyse demeyeceğim, vazgeçtim abi. Ben bir götümle gülüp geliyorum. Benim kuşumda mı?
Ben şimdi sana söyleyeceğim de gerçekten yazık.
Hı.
Terbiyem yetmiyor.
Kanka. Ay.
Neyse.
Yani karşıma çıksanız ayağımın altına alırım sizi.
Karşıma geçip abla dediğiniz zaman suratının ortasına öyle bir patlatacağım ki.
<clears throat>
Salaksınız.
Ya.
Tamam kanka.
Aynen.
Atıyorum. Defol.
Arkadaşlar vallahi bir dakika bir dakika. Erkek olduğumu açıklamam gerekiyor bunlara. Hayır. Dört kişi eşleşiyorlar. Lan dur dur, eklemem gerekiyor bunları. Dur dur, birini eklerim. Aa, arkadaşlık göndermişler bana. Bir dakika. Dur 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 dur. Heh.
Ee, Bir şey
Efendim Can.
Onu alacaktım.
söyleyeceğim, dur dur dur.
Ne? Ne var be yüzsüz?
Ya size son kez bir şey soracağım.
Söyle.
Ne?
Benim sesim böyle
Güzel yoksa böyle mi güzel?
Ne, ana, ne?
Siktir git ya.
Abi şaka yapıyorsun.
Ne?
Dalga geçiyorsun değil mi?
Yo.
Abi yanında biri vardır be şu an.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Yok, kendi sesim.
Abi defol, yanındaki kıza ver.
Ya gerçekten kendi sesim.
Cansu'ya ver şimdi telefonu yavaşça.
Telefonu yavaşça Cansu'ya ver.
Ya ben size biraz trolledim.
Ya bir defol ya.
Benim, benim beynim bunu anlamaya yetmedi baba.
<laughs> Benim de baba.
Baba.
Gerçekten bak.
Abi.
Abi cidden böyle bir şey varsa çok iyi yani.
Ne alaka lan? Abi biz iki turdur yani kızla değil erkekle mi oynuyoruz?
Abi keklendik mi?
Aynen.
Hala emin değilim.
Ben de.
Bence yanında biri var, ne bileyim.
Ya kusura bakmayın gerçekten.
Yazıklar olsun sana be. Biz inandık sana, güvendik ya.
Cansu dedik bağrımıza bastık.
Yazıklar olsun sana. Konuşma benimle.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gerçekten ben çok eğlendim. Umarım siz de izlerken keyif alıp Gülüp eğlenmişsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu serinin devamı için üç yüz like atarsanız ikincisini çekeceğim. Yorum atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.